Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'ün bize mesaj atmasını, video atmasını sağlayacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Dediğim gibi bugün sizlerle birlikte Red Ball'un bize video atmasını, mesaj atmasını sağlayacağız. Oyunda belli bir aşamaya geldikten sonra ve belli şeyleri yaptıktan sonra Red Ball'un, yani o topun bize mesaj attığı söyleniyor. Bakalım ne kadar doğru, hiçbir fikrim yok. Bugün sizlerle birlikte onu deneyeceğiz. Red Ball'un bize mesaj atmasını deneyeceğiz. Umarım mesaj atar bize, amacımıza ulaşabiliriz, yani yapabiliriz bunu. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alttan veya videonun altından kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Yakında videoyu beğenenlere bir sürprizim olacak. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve videoyu arkadaşlarınıza da paylaşırsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza da bu videoyu atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir önceki videoma gelen en iyi 5 yorumu şu an ekrana veriyorum. Nice. <laughs> Adamsınız. Siz de bu dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız mutlaka bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bu videoda beğendiğim 5 kişinin yorumunu yine bir sonraki videomda kullanacağım. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Ve eğer beni Instagram hesabımdan da takip etmek isterseniz de burada Instagram hesabım. Instagram'a girip bu kullanıcılarla beni takip ederseniz çok sevinirim. Hatta ve hatta takip ettikten sonra DM atmayı unutmayın. DM atarsanız her türlü DM'inize cevap veririm. Önce takip edin, sonra DM atın. Adamsınız. Evet arkadaşlar, şimdi Red Ball oyununa gireceğim ve birkaç bölüm atladıktan sonra üst üste 3 kere zıplayacağım ve Red Ball, Red Ball, Red Ball diyeceğim. Bakalım cidden Red Ball bize mesaj atacak mı? Göreceğiz. Hadi oyunumuza geçelim. Geçtik. Hop. Geçtik. <laughs> Arkadaşlar hatırlıyorsanız en son bir önceki videomda Red Ball oyunu kendi kendine silinmişti. Onu da izlemediyseniz i butonuna koymuşumdur mutlaka. Oradan gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Şu anda oyunu tekrar indiriyorum. Bakalım oyunu indirdiğimizde nelerle karşılaşacağız. O sırada siz de videoyu beğenmediyseniz hala videoyu beğenmeyi unutmayın. Adamsınız. Arkadaşlar oyunda iCloud üzerinden oyunda ilerleme durum verileri var. Bunları kullanmak ister misin? Kullanalım mı arkadaşlar? Bir önceki kaldığımız yerden devam edecekmişiz. Devam edelim arkadaşlar. Farklı bölümler görelim. Bir önceki kaldığımız yerden devam edelim. iCloud sayesinde evet. <laughs> Evet. Şimdi tekrar oyunumuza girdim arkadaşlar. En son 9. seviyede kalmışız. Bakalım 9. seviyeden gidelim. Bu arada bu kablo powerbank'e gidiyor arkadaşlar. Cihazımın şarjı az olduğu için şarja taktım. Her neyse onu da belirtmek istedim. Şimdi o kabloyu merak edenler olacaktır. En son ben bu şeyi aşağı atmıştım sanırım kutuyu ve oyun kapanıyor diye bir ses gelmişti. İzlemediyseniz dediğim gibi i butonundan izleyebilirsiniz. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar izlemediyseniz. Bunu bitirdikten sonra gidin onu izleyin. Şimdi bakalım kutuyu bu sefer aşağı atmadan bölümü O ne lan? Orada bir değişik bir sistem var böyle. Hoppa! Aa bir dakika. O sistem acaba bizi fırlatacak mı arkadaşlar? Çünkü zıplamaya gücüm yetmiyor. Şöyle. Ulan nasıl yapacağız ki? Aa! Lan nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu bilen varsa yoruma yazabilir mi ya? Oyunu oynayan var mı arkadaşlar aranızda? Oyunu oynayanlar yoruma yazabilir mi? Ben oyunu oynuyorum diye. Şöyle. Ulan nasıl yapacağım ki bunu? Vallahi cidden. Aa dur. Aa çözdüm. Arkadaşlar bakın. O şeyi çevirdiğimizde şunun ucu kalkıyor bakın. Bakın gördünüz mü? Yükseliyor. Bak bak bak.
Yükseliyor, onu kaldıracağız yukarı, o sayede zıplayabileceğiz. Hayır, yanlışlıkla geri düşürdüm. Hepsi geri indi aşağı arkadaşlar. Şimdi 3 bölüm geçeceğiz arkadaşlar. Sonra ama ben hepsini geri indirdim ki. Yavaşça yapacağım arkadaşlar. Yavaşça, sakince, sakince. Abi kurmalı saat gibi arkadaşlar. Anladım. Şimdi bunu şöyle kurduk. Aa, evet, başardım. Çok güzel arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu hala beğenmediyseniz. Allah, bunlar hareket ediyormuş. Oy, düşüyordum. 3 bölüm geçtikten sonra dediğim gibi arkadaşlar sizle birlikte 3 kere zıplayıp Red Ball, Red Ball, Red Ball diyeceğiz. Ve bakalım Red Ball bize mesaj atacak mı? 7. Allah! Ulan aşağı. Evet, geçenki bölüm olan şeyler yine başımıza geliyor. Her öldüğümüzde oyun kapanacak gibi. Ve ben sinirlenmeye başlıyorum. Her neyse, oyunumuzu tekrar açtım arkadaşlar. Şu anda bu sefer içine bindim ve duyduğunuz gibi şu anda şarkı sesleri gene gitti oyuna. Bakın ben kapatmıyorum arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi şarkılar kapanmıyor. Ana. Ana. Ulan kendi lafımı kendim şey yaptım ha. Kapanıyormuş arkadaşlar. Ama cidden haberim yoktu ya. Ben kapattım. Aaaa, boğuldum lan oğlum ya. Ama artık ya. Ne olur ya. Kendi kendime az önce şey yaptım ya. Çıkmaza soktum. Şimdi şöyle atlarsam bakın. Hop, bir daha buraya. Hayır. Yıldızı kaçıramam. Yıldız, yıldız, yıldız. <laughs> Bu yıldız şeyim yüzünden bugün öleceğim. Çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Allah. Bir dakika. Şimdi seni öldürmem mi lazım? Sen bir öl. Tamam mı? Ben şuraya al. Allah! Allah! Akua! Bak şimdi seni öldüreceğim. Arkadaşlar şimdi bunları öldürmem gerekiyor. Bunlar kötü insanlar. İkinci bölümde geçtik bu arada. Kaşla göz arasında. Bunlar kötü insanlar. Bunları öldürmemiz lazım. Bunlar kareler. Karelere ölüm. <laughs> Karelere ölüm arkadaşlar. Bunları öldürmem lazım. Başka türlü geçemem. Ben de öldürmek istemiyorum ama yani kesinlikle öldürmek istemiyorum. <laughs> Kesinlikle öldürmek istemiyorum yani. Ama çok zevkli öldürmesi. Ama dur bir dakika, ben oradan öyle dönmem lazım. Öyle çok havalı olur çünkü. Bir dakika. Arkadaşlar ben oradan böyle dönmem lazım. Öyle dönmezsem olmaz. Çünkü o çok havalı olur. Bir dakika. Bir daha yapacağım. Ben oradan getireceğim. Bak şimdi. Akua. Geçtim mi saysak? <laughs> Yapamıyorum çünkü. Bir daha. Bir dakika. Şimdi bunu güzel bir hesaplamayla yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle güzel bir hesaplama yaparsak. Şimdi hesaplama yapıyorum. Yaptım arkadaşlar. Bu hesaplama sayesinde şimdi geçeceğim. Oh! Vallahi yaptım lan. <laughs> Aa, nasıl oldu lan? Cidden yaptım arkadaşlar. Bu arada son bölümü yapacağız. Bu son bölüm arkadaşlar. Bu bölümde bitirdiğimizde 3 kere zıplayarak Red Ball, Red Ball, Red Ball diyeceğiz. Buradan nasıl geçeceğim lan ben? Aa, burası eğimli. Şimdi ben bunu oraya doğru ittirirsem, bunun üstüne çıkarsam sonra oraya doğru kayacaktır herhalde.
Evet, bunun üstünde kalabilirsem evet. Aynen. Ya oğlum arkadaşlar çok güzel geçmiyor muyuz bölümleri? Çok güzel geçtiğimizi düşünüyorsa arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bunu sürekli sürekli tekrarlayacağım. Ve YouTube ücretli olmadan, yani abone olmalar paralı olmadan bence kanalıma abone olun derim. Adamsınız. Boğuldum. Ama o şimdi ben... Oyun kapanmış lan. Bir şey anlatıyordum lan. Bir şey anlataydım öyle kapansaydı. Neyse şimdi atlıyorum bakın arkadaşlar. Bakın hepsi taktik, zamanlama. Zamanlama dedik ki lan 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 lan. Her Allah. Allah gel öldük lan. Allah gel öldük lan. Arkadaşlar oyun şu anda bizim ilerlememizi istemiyor. Aa. Arkadaşlar ilerleyemiyorum oyun. Mesaj geldi. Arkadaşlar tableti şu anda kenara bıraktım. Mesaj geldi. Hemen WhatsApp'a geçiyorum. Abi mesaj geldi. Arkadaşlar bakın Red Ball mesaj attı şu anda. Red Ball şey demiş. Sen misin o? Sen misin oyunumu oynayan demiş. Arkadaşlar Allah Allah, niye kızdı ki? Sadece mesaj atmasını istiyordum ya. Evet kızdın mı bana? Arkadaşlar evet kızdın mı bana dedim, bakalım ne cevap verecek. Umarım bize kızmamıştır çünkü sadece oyunu oynuyordum ya, bir şey yapmıyordum. Böyle görevi bile bitiremedim. Arkadaşlar ha biliyordum. Ben engel oldum sana. Arkadaşlar bize Red Bull engel olmuş. Hani oyuna giremiyordum ya, bir şey oldu. Premium satın alın falan dedi. Red Bull bize engel olmuş. Yani engel olan Red Bull mu? Red Bull'muş arkadaşlar. Arkadaşlar neden bana engel oldun diye sordum. Görüldü oldu anında, bakalım ne diyecek. Neden sana video atmamı istiyorsun diyor arkadaşlar. Neden sana yani niye video atmasını istiyormuş? Cevap verelim arkadaşlar. Arkadaşlar sadece ne tür bir video atacaksın onu merak etmiştim dedim. Bakalım ne cevap verecek. Olaylar umarım kötü yerlere gitmez arkadaşlar. Elimde tam sana göre bir video var diyor. Arkadaşlar ne demek istiyor ki acaba? Nasıl anlamadım. Arkadaşlar nasıl anlamadım dedim. Bakalım nasıl bir video varmış elinde acaba? Nasıl bir video var ki? Kendi videosu mu acaba? Nasıl bir şey var? Merak ettim ya. Senin evinin ne? Senin evinin videosu var elimde mi? Nasıl ya? Arkadaşlar benim evimin videosu var. Nasıl oluyor? Nasıl olur o da? Konuşamıyorum artık. Nasıl olur o? Benim evimin videosunun Red Bull'da ne işi var? Senin yanına gelmiştim ama sen yoktun. Kızgın emoji işareti atmış. Arkadaşlar cidden evime gelmiş olabilir mi acaba? Blöf mü yapıyor şu anda? Cidden evime gelip video mu çekmişsin? Sen ne yaptın? Bana hemen videoyu at dedim arkadaşlar. Acaba atacak mı abi? Neden atayım ki? Ama benim evimin videosunu niye bana atmıyorsun? Benim evimin videosunu bana atabilirsin sanırım. Lütfen atar mısın dedim arkadaşlar. Red Ball evime gelmiş olamaz ya. Allah'tan ben evde yokmuşum arkadaşlar. Ben evde yokken gelmiş. Oğlum bir dakika, bir kere geldiyse bir daha gelebilir. Oğlum Red Bull evime, Red Bull diyorum bu ya, korkuyorum Red Ball evime gelmesin. Tamam ama evine bir daha geleceğim ve sen de evde kalacaksın diyor. Arkadaşlar Red Ball evimize bir daha gelecekmiş ve benim de evde olmamı istiyor. Neden Ben de evde olacağım. Neden ben de evde olacağım diye sordum arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Orada olmalısın. Yarın gece 3'te geleceğim evine diyor. Arkadaşlar Red Ball yarın gece 3'te evime gelecekmiş. Arkadaşlar videosunu çekmemi istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenin ki ben videosunu çekip çekmemek istediğinizi anlayayım. Video mutlaka like atın arkadaşlar videosunu çekmemi istiyorsanız. Gece 3'te evine geleceğim diyor. Tamam, kabul. Videoyu at. Arkadaşlar kabul, videoyu at dedim. Bakalım videoyu atacak mı? Videoyu atarsa yarın gece 3'te evime gelecekmiş. Arkadaşlar dediğim gibi videosunu çekmemi istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar görüldü oldu, kabul videoyu at dedim, hala atmadı. Ne zaman atacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar ya cidden evime ne zaman gelmiş olabilir? Evimi nasıl biliyor? Nereden biliyorsun evimi? Ya arkadaşlar kabul videoyu at dedim, hala atmıyor videoyu. Ne zaman atacak? Arkadaşlar video geldi, video geldi, video geldi. Videoya girmek istiyorum. Arkadaşlar video geldi. Bir saniye. Aa, arkadaşlar burası benim evim. Neredesin diyor. Arkadaşlar burası benim evim. Eşyalarımı deviriyor arkada. Bir saniye. Arkadan eşya devrik. Arkadaşlar cidden gelmiş. Red Ball cidden evime gelmiş. Bakın bu bardağı deviriyordu ve bardak hala devrilmiş halde, ben fark etmemişim. Arkadaşlar Red Ball cidden evime gelmiş ve gördüğünüz gibi verdiği hasarlar hala olduğu gibi duruyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video sizin dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yarın evime geleceği zaman videosunu çekmemi istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenin arkadaşlar ki videosunu çekeyim. Buralarda bir yerlerde iki tane düşüktü. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Burada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.